Pardon, merhabalar. Türkiye'nin SİHA ve İHA'larını yurt dışına ihraç etme konusunda ne düşünüyorsun?
SİHA ve İHA ihracı demek Türk mühendislerine güvendiğimizde açıkçası neleri kanıtlayabileceğimizi gösterdiğimiz en büyük bir olanaktır. Sanayi ve teknolojik yatırımların güçlenmesiyle beyin göçünü engelleyebileceğimizi düşünüyorum. Bu ne demek? Gerek ülkemizin göç eden beyinlerimizin ve diğer ülkelerdeki bilim adamlarının bu projeye katkı sağlamak amacıyla ülkemize geri dönebileceğini düşünüyorum. Çünkü bilim dediğiniz şey teknoloji ve bilim imkanların ve isteklerin olduğu yöne doğru akmıştır. Ülke olarak imkanlarımız mevcut. İsteği olan ve bu yönde kendini kanıtlamak isteyen genç beyinlerimizin de bu projeye katkı sağlamasını gerektiğini düşünüyorum. Türkiye gerçekten dediğim gibi hani gerek teknolojik yatırımları sayesinde, gerek milli savunması sayesinde, gerek bizim gibi genç beyinleri sayesinde diyeyim, dönüm noktası yaşadığını, büyük bir ivme kazandığını olumlu yönde düşünüyorum. Bugün haberlerde de gördüm. Türkiye'de mühendis olmak yerine dışarıda bebek bakıcısı olmayı tercih edip bunu paylaşıp gururla fotoğrafını sosyal medyada paylaşan arkadaşlar var. Ya saygı duyuyorum ama o onların kendi tercihi. Ben şahsen ülkem ve vatanım ne durumda olursa olsun her daim onlara destek vermek ve yani bir şekilde kenetlenip, çünkü bizim manevi ruhumuz var, milli beraberliğimiz var. Biz ülke olarak çok ayrıcalıklı ve çok birbirine düşkün Müslüman bir ülkeyiz. Yani yakın zamanda geçtiğimiz zor günlerde bile kenetlenmeyi başarabilmiş bir milletiz. Bu ruhu kaybetmemek adına, gelecek nesillere de bunu aktarabilmek adına ülkemizde olduğumuzu kendimize, ailemize ve diğer bütün vatandaşlara kanıtlayarak kendi birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirebileceğimizi düşünüyorum.